Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafama Göre kanalında efsanevi sandık kutu açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Kafama Göre kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın ve başlayalım. Yeni arenamız gelmiş, efsanevi arena diye. Bugün de oraya çıkarız büyük ihtimal. Evet. İlk maçımızı atalım. Bugün iki maç atacağım. İçinden bir maçı kaybedeceğim diyor ama bilmiyorum. Şuraya arkadan bir cadı yollayalım. Oo, adam sert geldi. Biraz geriden attık cadıyı. Sağlık olsun. Oo, orada canı 500'e iner. En az 500. Tahmin ettiğim gibi. Hadi domuz binicisi hadi. Tamam. Bu maç bizde. Tamamdır arkadaşlar, bu maç bizde. Şu an koç binicisi bayağı vurdu. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an fena değiliz. Goblin fıçısını sağ tarafa atalım. Hem sağdan hem soldan vurmuş oluruz. Oh mis mis. Oo, mega şövalye. Öyle diyorsun. Tamam o zaman. Ben bunu peynir ekmek gibi bu mega şövalyeyi yerim. Harika, mis mis. Tamam, bitti orası. Vurma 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 vurma. Ah, vurmadı. 3 taşa mı gitsek acaba ya? Bilmiyorum. Gitsek mi acaba 3 taşa? Gidelim bence ya. Bırak, koç binisini yolluyoruz. Mega dal kavuk ve 3 taş. Büyük ihtimal hadi. Hadi hadi. Mis. Fıçı da yolladık. Tamam. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. İlk maçımızı kazandık. Ve çok 1,5 dakika içerisinde kazandık. Çok iyiydik. Hadi bunun arkasından da bir iyi bir efsanevi çıksa böyle. Açacağımız kutudan. Fena değil. Efsanevi sandık açmanın vakti geldi. İki taş, 13 şey, mini pekka 2 tane, fena değil. Efsanevi sandık. Abi ilk çıkacak. Aa, yeni lige çıktık, evet, düşündüğüm gibi. Arkadaşlar efsanevi olarak şunlar çıksa çok sevinirim ama bunlar çıkmayacak gibi geliyor içimden biz. Mesela şey gibi büyülü okçu, yanı sıra oduncu ya da buz büyücüsü veya haydut, onlar çıksa çok iyi olur. Ama içimden bir istiyor ki tomruk çıkacak diyor ama bilmiyorum, nasip.
Evet, Tomruk çıktı. İçime doğmuştu yemin ederim ya. Şans. Evet. Tomruk çıktı ya. Kullanmayacağım ya. Neyse, belki ileriki bölümlerde kullanırım. Kullansam mı kullanmasam mı yorumlara yazabilirsiniz. Hemen arkadan cadı yollayalım. Yok, öyle yapmayalım ya da. Bu adam iyi oynuyormuş gibi geldi. Hatta bugün ben de arkadaşlar bu aralar boğazım ağrıyor. Bilmiyorum, bu aralar çok şanssızım ya. İnşallah yenilmeyiz. Bu aralar içime doğan her şey gerçekleşiyor da. Of, bayağı vurdu ya. Şu an fena değil diyelim. Kalemiz gitti ama sağlık olsun. Evet, yarasar onu bitirse. Koç bincisi. Şu an fena değil. Aa bak, adam tomruk kullanıyor. Acaba ben de tomruk kullansam mı ya? Biraz bekleyelim ya, iksirimiz olsun. Bak. Kesin kaleye bitirecek ya. Vurma. Al işte bak, kale gitti. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle bir golün fıçısını atsak tutar mı? Yok yok, adamın destesi tam bize zıt bir deste. Bu adam bizi 3 taş yapar. Tam zıt deste. Gördüğünüz gibi bakın. Of, tam zıt ya. Aldı herhalde adam, alacak. Hadi Valkür. Aldı ya. İçime doğmuştu bugün ya. Bir maç kaybedeceğim diye. Arkadaşlar şu ana kadar neredeyse bir önceki videoları izleyebilirsiniz. Şu ana kadar hiç kaybetmemiştim. İlk defa bu adamı kaybediyorum. Biraz koydu. Neyse, şuradan altın sandığımızı açalım. Arkadaşlar Kafama Göre kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.